Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Elif. Bugün bu görmüş olduğunuz elmaları yapacağız. Hem de balondan. Aynı gerçek gibi değil mi? Yapımı da çok çok basit. Bu şekilde arkadaşlar mutfağınızda çok güzel görünecektir. Masanın üzerine falan yapabilirsiniz bunlardan. Ya da bunları dal olarak yapabilirsiniz. Dalda elmaymış gibi. Artık karar sizin. Şimdi yapımına başlayalım hemen.
Evet arkadaşlar, bu şekilde oldu elmalarımız. Ee, böyle gerçek daldan e, sapını da yaptım. Bu bir ağaç dalı. Yani kuruduğu zaman zaten çok da sağlam oldu. Kuruduğu zaman e, böyle kalacaktır. Bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Bu şekilde. Bence elmaya çok benzedi. Eğer beğendiyseniz e, siz de yapın. E, teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşçakalın.